Eylül. Eylül Hanım nerede?
Erken çıktı. Şey, iyi görünmüyordu.
Nereye gitti?
Söylemedi.
Nergis, Eylül odasında yok. Nereye gitti biliyor musun?
Eylül danışma bürosu mu burası?
Ne şimdi bu? Espri mi?
Hayır. Eylül'den başka meselemiz yok gibi de az önce Cüneyt Bey de sordu. Hani ne oluyor anlamadım.
Hayret. Nasıl oldu anlamadın Nergis? Çok şaşırdım. Neyse, Eylül nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır, söylemedi.
İyi.
Eylül'de Eylül, başka meselemiz yok sanki.
Telefon olmadı, kapıya geldin demek. Sen miydin?
Sen kimi bekliyordun?
Hiç.
Ne işler karıştırıyorsun sen Eylül?
Hiçbir şey karıştırmıyorum.
Nasıl hiçbir şey? Öğlen vakti neden işi bırakıp eve geliyorsun? Kimin dikkatini çekmeye çalışıyorsun Eylül?
Kimsenin. Ya sabahtan beri başım ağrıyor, duramıyorum.
Eylül! Ben seni iyi tanıyorum.
Tanımıyorsun diyen mi oldu? Hayır, neyi sorguluyorsun anlamıyorum ki.
Benden bir şeyler saklıyorsun sen.
Of, saçmalama. Başım ağrıyor. Saklayacak bir şey yok.
Eylül! Başın ağrırken birden nevresimleri değiştirmek mi geldi içinden? Neden değiştirdin bunları Eylül?
Altımı ıslattım. Lafa bak ya. Değiştiremez miyim?
Cüneyt'le birlikte oldunuz. Dün akşam Cüneyt'le yattın.
Yatmadım diyorum. Kaç defa söyleyeceğim?
Bana bak.
Ne?
Cüneyt kapıda.
Eylül. Aç kapıyı, orada olduğunu biliyorum.
Ne yapacağız?
Açsana kapıyı. Ne var bunda? Hem derdini öğreniriz.
Yok olmaz şimdi. Boş ver. Çalsın çalsın gitsin.
Hiçbir yere gitmiyor işte. Ben içerideyim.
Kapıyı niye açmıyorsun?
Migrenim tuttu. Uyuyakalmışım.
Geçmiş olsun. İçeriye davet etmeyecek misin?
Cüneyt, konuşacak halde değilim. Sonra konuşsak.
Eylül. Konuşmamız gerekiyor.
Cüneyt, gerçekten konuşacak halde değilim.
Abartma. Gayet iyi görünüyorsun. Konuşmamız gerekiyor. Bu meseleyi çözmemiz lazım.
Cüneyt! Cüneyt!
Dün geceden beri allak bullak. Böyle olmaz, devam edemeyiz.
Dur başlama. Konuşacak bir şey yok.
Kaçıyorsun Eylül. Buna izin vermeyeceğim. Konuşmamız gerek.
Tamam. O zaman dışarı çıkalım. Bak başım çok kötü. Hava almam lazım.
Hayır, burada konuşacağız. Şimdi.
Ya konuştuk bitti işte. Daha ne konuşacağız? Söyledin söyleyeceğini bitti.
Ya bitmedi. Eylül, ben rahat değilim. Sen de öyle. Bu böyle devam edemez. Evet, dün gece birlikte olduk. Her şey değişti. Ama böyle değişemez. Çok huzursuzum Eylül.
Cüneyt tamam konuşuruz sonra. Zorlama beni.
Zorlamıyorum da susmuyorum da. Bu konuyu halletmemiz lazım.
Tamam. O zaman yalvarırım dışarı çıkalım. Hava alayım ha. Hadi.
İyi, hadi çıkalım.
Allah kahretsin!